Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Forest oynuyoruz. Yanımda Ali var. Ali hoş geldin.
Bulduk.
Arkadaşlar bugün Ali ile beraber The Forest'ın sandığım kadarıyla 5. bölümünü çekeceğiz. Aynen 5. bölümünü çekeceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ali senin diyeceğin bir şey var mı?
Videoyu beğenip takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı. Ya ben de Ali'nin dediği gibi arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmanızı istiyorum. O zaman hızlıca başlayalım. Arkadaşlar bu bölüm şey yapacağız böyle ormanlara falan girip keçi, ay keçi ne ya? <laughs> Oğlum, geyik falan, bir de tavşan falan öyle şeyler avlayacağız. Bu bölüm mağaraya girmeyeceğiz. Çünkü baktım hani girmemiz gereken mağaralar daha var ama hepsi çok boş, yani içinden bir şey çıkmıyor. O yüzden biz de dedik ki geyik falan öldürelim ormana girip geyik falan öldürelim dedik.
Ya ormanda eğer bir mağara bulursak şey yaparız.
Evet, bir mağara bulursak güzel gireriz belki. Hatta gireriz, aynen girelim. Ama ilk başta bir avlamalar falan yapacağız.
Bileyim.
Gel kanka, o zaman ormanlıktan başlayalım.
Bir dakika, ben burada ok topluyorum. Tamam. Yok artık Hüseyin, buldum bile.
Tamam. Ne buldun?
Buradaki şeyde bir tane şey var, mağara var. Su altı mağarası.
Oha! Girek mi?
Girelim de bir dakika, önce şeyi takalım.
Ama çıktıktan sonra da biraz avlamalar yapalım yani videonun konusunu çok bozmayalım.
Bu ne? Nereye yerleşmişiz ya? Gerçekten benim haberim yoktu böyle bir yere.
Arkadaşlar bakın biz böyle rastgele bir yere hani böyle güzel bir manzarası olan bir yere yapmak istedik.
Hemen
Ben bilmiyordum bu gerçekten. Kimse de yapmamış galiba muhtemelen ama yapanlar vardır illaki. Kesin illa vardır.
ben dalıyorum. Hatta dal.
Vardır değil mi?
Evet.
Oha dur.
Bu mağarayı ilk defa görüyorum ben bu arada.
Dur mağaraya ben de giriyorum. Mağaraya girelim arkadaşlar, anlatacağım. Ya o kadar güzel bir yere mağara yapmışız ki 3 tane mağarayı bizim evimizin yakınlarından bulduk.
Mağara.
Yani Ali'nin şansına da direkt hani aşağı bir bakayım dedi. Direkt buldu yani, çok şanslıyız. Umarım şansımız yaver gider.
Çıktım ben.
Dur lan, beni bekle.
Aa, bir fotoğraf var. Ha şey. Şu şeylerin silahın parçalarının yerini.
Tamam, okey.
Bir tane de gofret buldum. Ha ıslak şey, bir de şey var, ateş var.
Tamam, ben de fotoğraf buldum.
Yaktım.
Aynen, bu silahın olduğu yeri göstereyim. Dur şunu çıkartayım ben. Tamam, iniyorum ben de artık. Arkadaşlar vallahi şu an şansımız yaver gidiyor. Direkt şey mağara bulduk. Oha bura nere? Ateş alayım elime dur.
Kanka herhalde sudan gideceğiz buradan da.
Gözükmüyor ki hiçbir şey.
Gel sudan gidelim. Belki bir şey vardır. Giy şunu. Ha bir dakika, yüzünce geliyor mu? Aynen. Gel gel sudan gideceğiz. Oha bayağı ineceğiz aşağı. Oo gel gel, burada yol var galiba. Aynen.
Biliyorum. Ne biçim mağara ya.
Boğulmayalım lan, şimdi bir yere geldik ama. Dur üstte bir şey var. Üste gideceğim ben.
Ya akıntılı ya buralar. Bir akıntılı gibi. Bir yere çıkıyor. Aha çıktık.
Aha bir yere çıktık. Oha bu ne?
Aha.
Oha buralar nereye? Haç işaretli kitaplar. Bir dakika lan şunu artık şey yap.
Kutular var burada. Ateş yakalım istersen.
Aa silah cephanesi çıktı.
Hüseyin ateş yakalım mı?
Yakalım yakalım valla. Aha fotoğraf var, gel. Ya ben bunu almak istemem ki, haç işaretli şeyi niye alıyorum ben? Ya almak zorundayız ama yani ilerlemek için.
Nerede?
Bak burada.
Fotoğraf. Bir dakika. Isınayım.
Buraya mı geldi? Bilmiyorum nereye geldi artık. Eski fotoğraf, eski fotoğraf. Ha buraya yok gelmemiş. Herhalde başka bir şey bu. Acaba kitaplardan falan mı geldi yeni? Bakalım hemen. Yo. Aa bir dakika. Kitaba yeni bir şey gelmiş. Bak en sağda haç işaretli planör aç. Aa bunu önceden bulmuştuk galiba. Ama iki tane var. Herhalde şu an bulduk.
Hüseyin, burada bir tane daha var. Gel bak. Burada bir tane daha.
Kanka bir şey yapabiliyoruz bak. Hani şey ya, defteri aç bak.
Biliyorum biliyorum. Burada benzin falan var Hüseyin, gel çabuk.
Ha, bir tane daha fotoğraf buldum ben.
Burada bir Hüseyin balta buldum.
Benzin. Aa.
Balta buldum. Balta buldum.
Oo ben de buldum.
Paslı baltayı buldum.
Paslı balta dur. Bunu şeye alalım. Paslı balta nerede? Nerede oğlum paslı balta?
Burada şey var.
Ha buldum.
Hüseyin burada bir tane daha fotoğraf var. Yerde.
Ha bakayım. Aa buldum. Ne bu? Arkadaşlar burada ne kadar çok şey fotoğraf var. Armsy değil mi ya bu?
Armsy değil şey. Skilla mıydı neydi?
Megan mıydı?
Yok ha, Megan çocuğun ismi. Yok Skill şey değil.
Ha doğru lan. Ha biz nereden geldik? Burada yol mu var? Işığı aç. Aa burada yol var, gel. Oh, kanka bura nere?
Bir dakika.
Kapı açıldı burada. Kanka kapı açıldı, çabuk bak.
Sen nasıl gittin oraya? Bir dakika bekle.
Bilmiyorum geldim bir şekilde ama bak burada kapı açıldı.
Aha.
İnşallah Armsy falan çık. Şunları koyalım, taş koy kanka.
Çekil. Tamam bu kadar konu.
Tamam. Aa sudan gideceğiz gene.
Dur ben şuna bir tane şey yapayım. Kullan.
Hayır. Pilim yok ya. Ondan hiçbir şey de göremiyorum.
Tamam gel. Aynen ha.
Pil nerede oluyor? Pil nerede oluyor Hüseyin?
Pilleri ben de bilmiyorum nerede oluyor. Bir yerlerden çıkıyor işte rastgele bir yerlerden. Ben de hiç bilmiyorum.
Neyse ben dalıyorum. Aldım. Ha tamam. Bunun ışığı en azından şey oluyor. Bu da nedense normalde çalışmıyor ışığı. Suda çalışıyor.
Aha yol. Gel yol var. Aha bu ne? İçinden bir şey çıkacak kesin. Soda. Aa, ben alamıyorum daha fazla.
Oo doldur doldur doldur. Ben hepsini aldım.
Ben zaten fullmüş benimkiler.
Aa bebeler var.
Kanka işaret fişeği var. Burada bir sürü. Korktum. Bir de uçarak geliyorlar ya, çok komik. Lan. Heh, hava süzgeç kutusu buldum. Ha bunda da soda var, al istiyorsan. Bir dakika dur, kafam var benim. Beynim var <laughs> yani, kafa ne? Zaten illa olacak, dur.
Hüseyin bende şey yok.
Bir tane soda içeyim.
Ben yine üşüyorum. Yine ateş yakıyorum ben.
Alayım bir tane, bak en mantıklısı. Aa gofret var burada.
Arkada bak.
Arkadaşlar vallahi bu yani büyük bir mağaraya benziyor ama bakacağız.
İyi bu arada bu mağara dolu.
Aynen. Dur şuradan gidelim ben, her şeyim gitsin. Sol üstte birazcık var.
Tamam gel. Şu
O da gitsin. Git. Tamam gitti. Aynen. Tam oradan gidiyoruz hadi. Bismillah. Oha orada bir şey yanıp söndü.
benim ışıktır.
Yok yok aşağı ineceğiz buradan, gel.
Ha,
Oha bu arada yani çok fazla şey hani yüzmelik yerler var. Oha bak bak bak, sesleri duyuyor musun?
duymadım.
Aa bu ne? Hava süzgeç kutuları.
Dalgıç mağarası. Dalgıç mağarasına geldik Hüseyin.
Biz buna gelmiştik.
Bağlantılıymış birbiriyle.
Arkadaşlar bakın. Biz buraya geldik tekrar çıktık ya. Abi nasıl şans bu? Neyse bir şey buluruz bence. Gel.
Neyse çıkışı önemli olan bizim için.
Evet çıkışı önemli. O ben bayağı bir üşüdüm ve ıslanım kanka.
Ormana çıkacağız.
Ateş yakalım çıktığımız gibi.
Ben de.
Tamam ben yakıyorum. Şuraya yakalım işte iş. Dur ben yakıyorum kanka, sen yapma yapma.
Tamam.
Tamam
Birazcık çekilsene düşeceğim ben.
gel.
Neyse paslı baltayı bulduk.
Kanka bak hani not defterini aç, yani B'ye bas. Sonra bak en sağda haç işaretli bir şeyler var. Ve orada bak hani yapılacak şeyleri gösteriyor. Kule yapılıyor. Yok lan yok, dur bunu çıkar. Nasıl çıkacağız bundan?
Planör bak. Planör asamak.
Ha tamam. Kanka bir tane kule var 317 taneden 317 tane şey istiyor. Odun.
Hüseyin planör var, bir de kule var.
Evet gördüm onu zaten, gel.
Bakalım bunlara. Burada kule geliyorum bir dakika.
Ses var. Ses var kanka, çıkmayalım bence.
Aynen dayı sesi var. Hayır yanıyor.
Çıkak öldürek mi?
Ya ateşin üstüne indim ya. İnme sakın aşağı. Direkt ateşin üstüne iniyor. Çıkalım mı? Çıkalım.
Çıkalım ya, öldürürüz biz.
Aynen.
<gasps> Çok var. Cın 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 cın. Oha.
Ben aşağı düşüreceğim benimkini. Düş lan aşağı.
Sen de düş. Benimki öldü.
Benimki de.
İlaç. Bak burada bir şeyler olabilir belki. Diş. Ha, bu zaten onlardan çıkıyor.
Oha burada bir sürü kumaş var Hüseyin gel.
Geldim geldim. Oo bir sürü. Bir sürü bir sürü bir sürü. Bir sürü kumaş kumaş kumaş.
Gel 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 gel. Burada da var.
Oo bir sürü kumaş. Bir sürü bir sürü bir sürü.
Tamam. Gel.
Burada yol yok. Değil mi? Aynen oradan gideceğiz, gel. Mecbur.
Nereden? Hayır.
Gel buradan.
Burada. Burada.
Buradan aha burayı kır. Aha!
Fener.
Kıyafeti değiştireceğim ben. Bir şey giydim ama göremiyorum. Dur şunu çıkartayım artık, gerek yok buna. Oo güzel bir şey giymişim ben.
Kalp. Kıyafet geldi.
Bir dakika oğlum, burada da yol yok. Orayı kırdın ama sen. Oha lan!
Şuradan.
Beyin çık... Ay kalp çıktı.
Gel buradan.
Tamam.
Burada bence burada daha çok vardır ha yaratık.
Bence de.
Yani keltoş.
Aa sıkıştım. Ah tamam. Bak ben burayı görmemiştim.
Aynen buranın arkasında var daha.
Kanka bura nere ya? Bir dakika dur, adam var. Şey var.
Aha anakart.
Allah korktum.
Aa, para para para.
Ah, çıkmalık yer. Ah, bizim buraya. Hani ilk geldiğimiz yer. Evet, ilk geldiğimiz mağara bizim bura.
Nasıl?
Burası da dışarı çıkıyor. Gece olmuş. Hayda.
Belli değil, daha gözükmüyor ucu.
Yok kanka, buradan gözüküyordu normalde.
Normalde gözükebilir.
Oo, gece olmuş lan. Aynen, gece olmuş.
Ne yapacağız?
Arkamızdalar mı? İlk bölümde arkamızda oluyorlardı çünkü. Eve gidelim. Eve gidelim, bir uyuyalım, sonra kalkalım, avcılığa başlayalım.
Tamam. Bir dakika, ben bir içecek basacağım.
Vallahi önümüze çıkabilirler. Ben de içeyim. Bayağı şey, enerjim azalmış. Tamam.
Çıkmazlar inşallah ya. Ay şurada kamp var. Oradaki kampta uyuyabiliriz belki. Aha.
Başladı ses. Aha, yok yok, evin dibindeymişiz zaten. Kanka orada orada orada.
Ne?
Bak şey işte bir tane geliyor dayı. Dayı, benim bir suçum yok. İki tane. Üç tane. Kanka git çabuk evin içi. Oha, üstüme atladı.
Bana iki kişi dalıyorlar.
Bana tek dalıyor da. Ha, öldü. Öl lan.
Lan eve ne dalıyorsun lan? Ben buradayım.
Tam öldü bu da.
Aa, ben ölüyorum, canım gitti.
Kapı kırılacak bu arada. Bu arada kapı kırılacak gerçekten.
Bunları yakarız yarın.
Aynen.
Çabuk uyuyalım.
Hemen uyu uyu uyu. Gir. Dur lan. Heh, tamam. Oh be. Oo, ben bayağı acıkmışım muhtemelen.
Tamam.
Aynen. Et koy. Koy. Ha, bozulmuş et ya. Neyse, koyduk artık, yerim ben. Yapacak bir şey yok.
Benim de küçük et var, onu koydum.
İlk pişen benimki oluyor. O yüzden ben yiyeyim ilkini.
Hemen yiyelim, sonra da şeye gideriz.
Ormana. Ormana.
Ben bir ilaç içtim, canım azaldı.
Ah.
Benim etim düştü.
Neden?
Ya yıkıldı şey.
Neyse gel ya boş ver. Ben bir yerden yakarım.
Ne yıkıldı?
Şey kırıldı. Ateş kırıldı.
Ha.
Ben sonra yakar yerim boş ver.
Dur, buraya da yemek koyabiliyorsun muhtemelen. Aynen, gel buraya da yemek koy.
Nereye?
Buraya. Ha yok, buraya koyamıyor musun?
Şenlik ateş. Tam bir şey uçaktakileri yiyorum ben.
Tamam tamam.
Uçaktaki bence kadın ölmedi çünkü habire bir şeyler gelip gelip duruyor buraya.
Bence de ha, bu ölmedi.
Tamam hadi gel.
Ay. Tamam. Hadi ormancılığa başlayalım.
Şöyle gel.
Uh-oh.
Ne oldu?
Düşüyordum.
Ha, gel.
Yoruldum. Burada geyik falan çıkar ya.
Burada timsah çıkar bence.
Bence de timsah çıkar buradan.
Bu arada timsah çıksa çok iyi olur.
Harbi. O hem çok fazla et veriyor hem de derisi çok işe yarıyor. Allah Allah. Bak kanka, şurada bir yer var. Oraya gidelim mi? Bak şurada.
Nerede?
Benim baktığım yöne doğru bak. Vurduğum yere doğru.
Bir şey yok ki orada yani. Bize ne verebilir?
Yoksa hiç gitmeyelim yani.
Ne verebilir ki yani bize? Aha adamlar var iki tane. Karşıda koşturuyorlar. Timsah yok Hüseyin.
Aga be. Neyse, yapacak bir şey yok. Gel şuraya ormana gidelim. Ormana niye ne ya? <clears throat> Ormana gidelim gel.
Akşam buzlu bölgeye gidelim mi?
Buzlu bölge mi?
Ha.
Tamam olur, gidelim, ne olsun?
Kar.
Ne olacak?
Bu arada şey hani karlı bölge için zırh falan gerek yok. Ya, gerek yok yani. Ateş yakıyorsun geçiyor.
Harbi.
Uçağa gideriz tamam mı oradaki?
Tamam.
Sonra aşağı kayarız. Hatırlıyorsun değil mi? Kayıyorduk.
Evet evet.
Gel devam edelim şuna. Nereye doğru gideceğiz?
Şöyle yukarı dümdüz.
Tamam, okey. Sana bir şey diyeyim mi? Buradan şeyler çıkabilir.
Armızı falan.
Evet. Yo, armizi değil de hani bir sürü keltoş falan çıkabilir.
Bir dakika, bence burada mağara vardır. Baksana bir bu kayalıkta.
Neredesin sen?
Yok.
Göremiyorum ben seni.
Tamam, boş ver, yokmuş.
Oğlum sen neredesin?
Alttayım şeyin.
Ha gördüm, tamam. Gel buraya.
Bir dakika, ben enerji doldurayım.
Okey. Ben açım. Bir tane şey yiyeyim. Soda.
Aa, geyik. Geyik. Sakın kıpırdama. Sakın kıpırdama Hüseyin.
Nerede? Ha gördüm, dur. Dur yakacağım, öldüreceğim. Aha vallahi yaktım. Öldü. Ölmemiş. Öldü. Oh be. Sonunda vallahi. G. Y işte bu, artık masaları yapabileceğiz arkadaşlar.
Aa, bir tane daha var burada.
Oo, burada bir sürü geyik var. Arkadaşlar vallahi şansımız yaver gidiyor harbi. Dur dur kanka, ben ok atacağım. Hadi be, tam vurduğum an kaçtı. Al sincap. Nerede kanka?
Yanımda.
Ha gördüm. Aa, ateşli okum gitti. Yes be, artık masalar olacak harbi. Ben etini alırım. Zaten alamıyorum ki daha fazla.
Ben aldım.
Çiğleri bıraktım ben.
Baksana, buranın altında mağara var mıdır?
Ben bir bakayım.
Bence girme, donarsın.
Bak şurada bir şey fokurduyor. Yok, hiçbir şey yok.
Burada ben üşüme var. Üşüme var.
Aynen, bende de var.
Dayı var bu arada.
Geliyorum. Bak dedim dayı falan. Aha bir tane daha geyik buldum ben. Burada çok fazla geyik var.
Bir kere vurdum ben o geyiği. Bir kere daha vurdum. Öldü.
Öldü. Bir dakika dur. Bende kaç tane geyik derisi oldu? Tavşan kürkü. Bir tane.
Hüseyin, bir ateş yakalım mı?
Yakalım yakalım şuraya hemen.
Bende bir de yemek var. Sen yemek açlık varsa hiçbir şey atma, ben atacağım.
Tamam bana at o zaman.
Bir tane balık var.
İki tane. Birisini sen birini ben yerim, doyarız.
Aa, bir tane daha geyik var.
Aha dur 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 sıkma.
Kaçtı. Neyse sonra saldırırız.
Hadi la piş. Pişmiyor 2 saat ha. Kanka bir tane daha mı var? Orada yok.
Hemen önümüzde. Aynen var.
Ben ona dememiştim ama neyse sıkıntı yok.
Vurdum.
Ben de vurdum. Bir kere daha vurdum. Oh be, deriyi ben aldım sonunda. Et alamıyorum daha artık. Arkadaşlar vallahi şansımız yaver gitti bu bölüm.
Hatay.
Değil mi kanka?